Merhaba, ne zamandır müsait bir vakit arıyorduk. Fas'a geldiğimizden beri her günümüz koşuşturmacayla geçiyor. Bir yerden bir yere geçiyoruz. Fakat Fas'ı anlatmak istediğim böyle rahat bir ortam arıyordum. Nihayet o ortam var. Akşam olmadan şu an kaldığımız yerin terasına çıktık. Bahsetmek istediğim şeyler var. Onları göstereceğim. İlk göstermek istediğim şey Fas'ın para birimi. Burada para işleri nasıl oluyor, ne şekilde ilerliyor, bizden ne kadar bir farkı var. Ekonomik durumundan bahsetmek istiyorum. Evvela şu anda ben videoyu Mart'ın 2022'sinde çekiyorum ve bir fas dirhemi 1,5 liraya tekabül ediyor. Yani Fas'ın para birimi bizden daha pahalı. Euro ve dolardan bahsettiğim, burada en çok euro kullanılıyor ve yaklaşık 10 fas dirhemi 1 euroya falan tekabül ediyor. O değişebiliyor bazen, 10.68 oluyor, 10.65 oluyor. Ama yaklaşık 10 lira olarak diyebiliriz. Şimdi Fas'ın para birimi biraz tuhaf. Ben birkaç tane para göstermek istiyorum Fas'a ait. Bir bozuk paraları var. Bir de zaten kağıt paraları her yerde aynı. Bu bozuk paralarında bizden farklı olarak, Türkiye'den farklı olarak 2 liraları var. Bizim gibi 50 kuruşları var. 1/2. 1 liraları var. 2 liraları var bu şekilde. Ha, bu 1'miş. 2 liraları var. En önemlisi madeni para olarak 5 liraları var ve 10 liraları var. Yani düşünsenize, madeni bir para veriyorsunuz. Heh. Aynen. Şu 10 liraları ya bizim 1 lira gibi bu arada benziyor. Ha, 1 lira diye yutturabiliyor 10 lira verdik diye. Bir de ver, sen oradaki paraları da ver. Ver, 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 ver. <laughs> Ha, 20 mi?
Ama onlar var sende.
5 var mı? Neyse al o zaman bunları.
Yok.
Şunlar da 5 fas dirhemi.
Ben çok.
Dirhem deniyor buradaki para birimlerine. 1 fas dinarı, 5 fas dinarı ve 10 fas dinarı.
Hı. Hı.
Bunun dediğim gibi 1/2'si de var, ikisi de var. Yani demir paralarını ben bizim demir paralarımızdan daha işlevsel ve daha güzel buldum, onu söyleyeyim. Çok kullanışlı. Özellikle iki oluşu falan inanılmaz kullanışlı. Keşke bizim ülkede böyle bir şey gelse. Şimdi kağıt paraları şu şekilde güzel. Hani çok böyle küçük ya da büyük değil, olması gerektiği gibi. Kalitesi de fena değil.
En düşüğü de 20.
Aynen en düşüğü bu arada para birimlerinin 20.
Kağıt.
Ya paralar böyle olunca çok kolay bir şeyler ödenebiliyor. Belki hani 500 olur muydu bilmiyorum. En fazla 200'lük para birimleri var.
En fazla?
En fazla 200 var para birimi. Yüksek olarak 200 fas dirhemi var. Şöyle göstereyim. Şu 200 banknotu. Farklı olarak gösterebileceğim 100 var. Şöyle 100 fas dinarı. Dirhemi ne dinarı?
Dinar nereden çıktı anlamadım.
Sen ağzıma sardın.
Şöyle göstereyim o zaman. 1 bölü 2 var. 2 var. Ama şurada yok. <laughs> 1, 5, 10, 20, 100, 250 de var bu arada. Yeşil renk.
Bu arada ben buraya gelmeden evvel hep hani bir yurt dışına çıkarken gerçekten Deneyimlemek istediğim bir şeydi benim. Çünkü hep euro, işte mesela euro alıyoruz. Nerede? Digital wallet'ta oluyor genelde. Hani yani dijital cüzdanda alıyorum. Hani elime alıp da o parayı kullanmak ya da alıyorum mesela bir yere koyuyorum. Ama buraya gelmeden evvel, yani bir yurt dışına çıkmadan evvel.
Burak'cığım 2 tane 20'liğimi verir misin?
Şimdi onlar benim ki.
Hayır benimdi, ben cebimden çık. Ha buradaymış, tamam.
Bak Nagihan, sen böyle tırtıklaya tırtıklaya milyoner oluyorsun ha.
<laughs>
Fas'ın para birimleri bu şekilde. Ben buraya gelmeden evvel zaten yurt dışına çıktığımda gerçekten euro ile işlem yapabilmeyi, işte başka bir para birimini bizim para birimine çevirip burada harcamayı, acaba orada işler nasıl dönüyor diye çok merak ediyordum ve çok istiyordum. İstediğim de bir şeydi paralarla oynamak. Burada bir şeyler satın alırken bu paralarla bol bol değişiklik yapıyorsunuz. Para çekiyorsunuz, işte o komisyonlar giriyor, para çevirmeniz gerekiyor gibi işlemler var. Güzel ama ben onun haricinde burada, yani bu paraların haricinde yurt dışına çıktınız, hani genel olarak nasıl para harcarsınız, ATM'lerden nasıl para çekersiniz, kredi kartları çalışıyor mu merak ediyor olabilirsiniz. Şimdi ben bir tane kart göstereceğim. Aynen. Örnek veriyorum. Bir kere Mastercard ve Visa olan çoğu kart dünyanın birçok yerinde geçiyor. Ortak bir kart. Ben FUPS var. Bu arada reklam falan yapmıyorum. FUPS da benim karşıma yurt dışına çıkmadan bir hafta önce falan çıktı herhalde. Hatta BİM'de karşıma çıktı. Ben de neymiş ya falan diye alıp da 4 lira mıydı 5 lira mıydı neydi alıp bir bakayım dedim. Yani çok da kaliteli değildir diye düşünmüştüm. Aynı Papara gibi, belki Papara'yı bilen bilir. Onun gibi bir kart. Nasıl bir kart? İçerisine sürekli para atabileceğiniz, aynı zamanda alışverişlerinizde kullanabileceğiniz, sanal kart oluşturabileceğiniz güzel bir mobil bankacılık gibi bir şey. Yani tam bir bankaya bağlı değil ama güzel, kullanışlı. Hani ben bunu yurt dışı için çok düşünmemiştim. Ama bugün hani nasıl oluyor diye baktım. Komisyon oranları vesaire nasıl. Şimdi bir markete girdiniz. Atıyorum 20 dirhem. Bu kartı kullanıyorsunuz ve anında çok komisyon zaten yok da onların o anki kurdan çevirme olayı var. Neredeyse birebir aynı kur oranlarıyla çeviriyor ve tertemiz. Mesela ben bir ödeme yapıyorum 20 dirhem dediğim gibi. Çat diye bildirim geliyor. 35-34 liralık ödeme yaptınız diye. Anında kaç liraya tekabül ettiğini görebiliyorum. Mükemmel bir özgürlük. Ayrıca kart kullanmanızı da tavsiye ederim. Neden? Çünkü bir yere gittiniz, insanların sizi kazıklaması, para üstünüzü vermemesi, işte yanlış bir şeylere sebebiyet vermemesi için yani kartınızda ne harcadığınızın ve tertemiz, hani parayla uğraşmadan kartla ödeyebileceğiniz bir metot. Ne kadar çektiklerini sadece kontrol edin derim ve çok yüksek limitlere koymayın. O limitleri kendiniz belirleyin. Yoksa dediğim gibi kart kullanımı da sıkıntı olabilir.
Senin garanti kartını çekmemişti değil mi?
Çekmemişti. Ha bu arada yani farklı farklı kartlar tabii ki aldım.
Ya sıkıntı olabiliyor, alsınlar yani.
Ben aldım, o şekilde yaptım.
ATM'den para çekebiliyorsunuz ama ATM'den para çekme işlemleri gerçekten biraz can sıkıcı. Neden can sıkıcı? Birkaç tane bankaya gittim bu arada ben ve birden çok farklı kart kullanmaya çalıştım. Buradaki bankamatiklerden para çekince bir otomatik bir fee var. Sabit bir fee. Nedir o? 33 fas dirhemi mesela. Tamam. O 33 fix bir kere. Onu unut. Yani o parayı veriyorsun. Yaklaşık ne kadar? 45 lira, 44 lira falan. Onu veriyorsun. Bir de senin Türk paranı bu para birimine çeviriyor. Bunu da çevirirken 1,5 lira olması gereken kuru gidiyor 1.6'dan değerlendiriyor. Şimdi bu da şöyle bir sıkıntı. Çok yüksek meblağlar çekeceğiniz zaman işte orada kur farkı devreye girip atıyorum 200 lira, 300 lira artık çekeceğiniz tutara göre orada da bir komisyon oluyor. Bunları topladığınızda bankamatikten, ATM'den para çekmek biraz değer kaybettiriyor. Bizim Türk paramız maalesef Fas dirheminden değersiz şu an için. O yüzden buraya gelmeden evvel ya da bir yere gelmeden evvel yanınıza euro olabilecek ya da başka bir para birimi alın yanınıza, o parayı burada çevirtirsiniz. Ben ilk Türkiye'de euro almıştım. Euro ile havalimanına gelmiştim. Havalimanında ilk yaptığım şeylerden birisi o euroyu Fas dirhemine çevirmekti. Çünkü işte ilk geldiğiniz sim karttı, taksiydi, şuydu buydu, otele gittiniz. Nakit sıkıntısı çekmemek için çok büyük meblağlar olmamakla birlikte belli bir miktar nakit almanızda fayda var diyorum.
Ama euro, TL'yi çeviremezsiniz.
Tabii TL'yi burada çeviriyorlar mı bilmiyorum. Sıkıntı olabilir TL.
Aynen.
Para birimleri bu şekilde. Dediğim gibi markete giriyorsunuz, 10 lira 20 lira gibi görüyorsunuz. Alıyorsunuz alıyorsunuz. Hop totalde çarpı 1,5. Yemeğe gidiyorsunuz mesela. Biz toplam para ne kadar? 190 lira. 190 lira veriyor gibi gözüküyorsunuz. Ama onu bir çarptın hop 300 liralık oldu. Selamünaleyküm. Yani o iş biraz sıkıntı. Bu ülkede kesinlikle ve kesinlikle pazarlık yapmanızı öneriyorum. Buna bizzat şahit oldum. Nasıl şahit olduk? Nagihan eline kına yaptırmak istiyordu. Kadına gittiğimizde bize 150 dirhem fiyat verdi. Yani yaklaşık 225 lira normal eline kına yapıyor. Nagihan istemedi. Benim dedi fiyatım dedi 20 dedi. Ondan sonra tabii güldü falan böyle. Hani sanki hayatta olmayacakmış gibi de bir yaklaşımları var. Sonra hafif böyle arkanı dönüyorsun. Hop gel buraya 100, 80, 50 derken 30 yok yok tamam falan yapmayacağım.
80.
Yani yapmak da istemiyorum diyorsun. En son giderken ya tamam gel 20 olsun diyor ve 20 lira 20 dirheme mesela Nagihan kına yaptırdı. Aşırı şaşırdım ve o gün olayın ciddiyetinin farkına vardım. Yani herkes pazarlık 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 pazarlık, işte o gün farkına vardım ve gittim neredeyse her yerde biraz zorladım şansımı diyebilirim. Bugün bir yöresel kıyafet aldım. Zaten izlediler mi bilmiyorum. O yöresel kıyafette adam bana 600 dirhem dediği kıyafeti ben 3 kere bu arada oraya tekrar giriş yaptım. Adam son dakikada çevirdiği için ve sonuçta ben onu 150 dirheme almış oldum. Yani pazarlık kesinlikle yapın.
Burada Marrakeş'in içerisinde birçok tur şirketi var. Bu turlarla birlikte çöle gitmenizi kesinlikle öneriyorum. Biz biraz sezonun, yani yaz sezonu olmadığı için, ki yaz sezonu dedim 32 dereceyi gördüm bu arada. Daha sıcağı nasıl çekilirdi o yolun bilmiyorum. Çöl turu yapmanızı öneririm. Bizimki 3 gün 2 geceydi ve çok memnun kaldık. Çünkü ilk girdiğinizde bu ortama kermekeş bir alan, yadırgıyorsunuz mu diyeyim artık, farklı geliyor ve tedirgin oluyorsunuz. Ama tura gittiğinizde toplu bir 10-15 kişilik gruplarla gidiyorsunuz. Çoğu da zaten turist oluyor. Bizim turumuzda Japon vardı, İngiliz'i vardı,
Kanadalısı, Amerikanı.
Kanadalısı vardı, Amerikalısı vardı, İtalya vardı, Fransa vardı, var da var yani. Türk biz olarak vardık ve çok zevkli bir turdu. Yani oradaki iletişim, communication harikaydı. Dilinizi geliştirebilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Onların haricinde o tur şirketi sizin normalde durmayacağınız yerlerde, bilmediğiniz, görmekte zor olacağınız yerleri size gösteriyor. Zaten klasik yerleri gösteriyor. Bir de giderken ara ara aralar vererek duruyorlar. Yalnız şöyle bir dezavantajı var. Çöle gittiğiniz zaman ya da tur şirketlerinde ara fiyatlar olabiliyor. Durduğu lavabodan tutun da restorantına kadar önceden anlaştıkları için komisyon alıyorlar, işte belli bir fee oluyor, olmayacak bir şeyin fiyatını iki katı veriyorlar falan.
Belki de almıyorlardır. Bilemeyiz.
Sıkıntı belki de almıyorlar ama böyle ek ücretler var gerçekten. Çok can sıkıcı ücretler var.
Aynen. Bir de ben şeye inanıyorum. Sanki turistlere ayrı menü yapıyorlar <laughs> gibi.
Heh. Yani biz de onu bile bilemiyoruz.
Bilemem yani. Günahlarını da almak istemiyorum.
Günahlarını da almak istemiyoruz. Her şey böyle abartılı geliyor bazen. Bir de kesinlikle şunun altını çizmek istiyorum. Bu ülkede taharet musluğu denen bir şey yok. Bak, yok yani. Gittin, yaptım, yok. <laughs> Yani sıkıntı ve altını çize çize söylüyorum. Yani hazırlıklı olun. Çünkü yıllardır ben Türkiye'de 25 senedir böyle bir şey yani ilk defa gördüm. Yani yurt dışında belki Fransa'da, Avrupa'da yok evet ama Türkiye'de olduğu için garipsedim, yadırgadım, şaşırdım, zorlandım. O yüzden bunu düşünerek gelmenizde fayda var. Bir de nasıl İslam? Yani hani Müslüman diyoruz gerçekten Müslüman neyse.
Tam oralara girme. Kova veriyorlar genelde. <laughs>
Ha, böyle bazı yerlerde kova veriyorlar. Kovaya su dolduruyorsun. Onunla işini görüyorsun.
Bazı tuvaletlerde çeşme bile yok.
Kahvaltı. Kahvaltı kültürü denen şeyin ben hala nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Sanırım kahvaltıda kafaları karışık. Yani güne bir kere tatlıyla başlıyorlar. Yani balı, reçeli, şuysu busu ile başlıyorlar.
Hayır, bildiğin şey yağ, bal, reçel, pita yok.
Aynen.
Neydi o ekmeğin ismi?
Ekmekleri var bunların şey gibi.
Gözleme ama küçük, ne deniliyordu adlarını biliyordum.
Gözleme gibi aynen. Pita pita.
Bir de kruvasan veriyorlar. O da tatlı, çikolatalı falan oluyor.
Aynen çikolatalı kruvasan. Ya ülkemin gözünü seveyim.
Kahve ya da nane çayı.
Aynen kahve veriyorlar. Ya nane çayı. Nane çayı zaten fix. Nereye gitseniz veriyorlar.
Hı.
Kahveleri de gerçekten çok güzel yapıyorlar.
Kahve içebilirsiniz.
Nane çayı da buram buram şekerli.
Evet. Yani biz şu anda bu seyahatin 7. günündeyiz. Bir hafta oldu. Yani deneyimlerimi aktardım. Bu arada dini olarak gözlemliyorum burayı. Cemaatlerle birlikte namaz kılıyorum. İnsanlar nasıl namaz kılıyor, camileri nasıl, ezanları nasıl okunuyor, hepsini detaylı bir şekilde incelemeye çalışıyorum. Çünkü hani bu konu benim için önemli ve merak ettiğim bir konu. Biz de Müslümanız elhamdülillah Türkiye'nin içerisinde. Ama diğer Müslümanlar, diğer mezhepten olan Müslümanlar nasıl bir hayat sürüyor? Bunu yerinde detaylı incelemek istediğim için aslında biraz da Fas'tayım diyebilirim. Yani sadece bu değil tabii ki buraya geliş nedenim ama bunu gerçekten içten ve samimiyetle merak ediyordum. Merak ettiğim için de fazlasıyla içlerine girip incelemek istedim. Bir kere çoğu cami cemaatlerle namaz kılıyorlar. Cemaat olayı şöyle. Ezan okunur ve hatta tekrarlar o ezan defalarca, bazen 2-3 tekrarlanıyor burada. Ezanlarda böyle bir makam, böyle bir dikkat edip hani güzel okuyayımdan gibi bir şey yok.
Ziyade. <laughs> Aynen.
Genelde biraz bağıra bağıra hadi kalk namaza gibi o ses tonajıyla okunuyor.
Bağırarak.
Ezanları dediğim gibi farklı. İkincisi bizim orada mesela ezan okunur. Hemen sünnet varsa sünnet, hemen namaza durulur. 2 dakika 3 dakika için durulur. Ama burada olaylar daha uzun sürebiliyor bazı camilerde. Yani ezan okunuyor, insanlar akın akın camiye geliyor. Yani bizim Türkiye'deki gibi değil. Neresine gittiysem, çoğunda kaç tane camiye gittiysem yoğun kalabalık olduğundan mıdır bilmiyorum. Cemaatler gerçekten cemaat. Yani zaten yan yana upuzun bir sıra oluyor. Arka tarafa da 3, 4, 5 ve o namaza başlandığında genelde uzun tutuluyor o namaz. Genelinde bazen normal kılınıyor ama uzun tutuluyor. Arkadan sürekli bir cemaat eklemesi oluyor. Burada rağbet gösteriyorlar yani birlikte namaz kılmaya. Öyle gözlemledim. Namaza geç başlıyorlar burada dediğim gibi. O yüzden cemaati kaçırma gibi bir şey olmuyor. Yani önceden hani ben camiye gideyim de şöyle şey yapayım, Türkiye'de var öyle bir şey. Ama burada ezan okundu, abdestimi alayım gideyim zaten cemaat başlamamıştır gibi bir düşünce uyandırdı bende. Cemaatlerle namaz kıldıktan sonra da çoğu cami kapanıyor. Evet, bunu birçok yere rast geldim ve çok şaşırdım.
Biz yatsıdan sonra kapatıyorduk camileri Türkiye'de. Burada böyle olunca epey bir şaşırdım diyebilirim. Cemaatlerde namaz kılıyorken burada sanırım farklı bir mezhep var ve bir takım şeyler farklı. Mesela ne? İşte biz göbeğimizden bağlarız. Onlar genelde böyle bağlıyorlar. Eğilirken tekbir getirip bu şekilde tekbir veriyorlar. Aşağı indiğinde parmaklarını sürekli kaldırıyorlar. Bunlar gördüğüm bazı değişikliklerden. Cemaatle namaz kılarken hoca selam verirken Esselamu diyor. Hani devamını getirmiyor.
Selamünaleyküm.
Yarım bırakıyor. Herhalde o da sonradan gelen cemaat namazını bitirmediyse kalksın devam etsin gibi. Ve sonradan gelen cemaat şöyle herhalde seferi kılan iki kılıyor çıkıyor.
Olabilir.
Ardından namazı kılanlar yer değiştiriyor. Yani namazı durdun, adam yer değiştiriyor. Çaprazında bir yer boşaldı mesela, oraya gidiyor.
Önde yer açılırsa arkadan mı tamamlıyorlar orayı direkt?
Evet, arkadan tamamlıyorlar.
Demek ki öyle bir şey var.
Mesela biri gitti diyelim.
Tamamlaması gerekiyor belki de.
Belki de ve yani buna da şaşırmıştım.
Benleyken de mesela ayakları birleşik yapıyorlar falan. Ayakları ayrık duruyor zaten çoğu.
Ve burada omuz omuza cemaat diye gerçekten çok özlemişim. Omuz omuza iç içe cemaat gibi cemaat yapıyorlar. Zaten yani orada 100 tane kişi varsa bunların abartmıyorum 96'sı falan maskesiz. Vaka sayıları az gözüküyor. Bilmiyorum az mı? Belki de hastaneye gitmiyorlar. Kayıtlı <laughs> de olmuyor olabilir. Ama öyle bir durum var. Yani Fas genel olarak toparlamak istiyorum çünkü aşırı açım. Ben Fas'a geldiğimde tamam biliyordum. Birçok kişi de söylüyordu. Fas işte Afrika ülkesi şöyle böyle gördüklerim de vardı ama yine de hani Fas yani hani en gelişmişi Afrika'nın deniliyordu. Ve ben içeri girdiğimde o kadar şeyi dinlememe bilmeme rağmen içeri girince biraz bocaladım. Ve daha bunu ilk havalimanından yani uçaktan indiğimde anında hissetmeye başladım. Neden? Memurlar normal polis memuru gibi değil. Böyle bir sivil içeri giriyorsunuz, bir eski bir havalimanı. İçeride havalimanının içinde farklı bir koku var. Koku demişken burada burnunuza aşırı güzel kokular geliyor. İnsanlar bile güzel kokuyor. Bazı eşyalar, kıyafetler güzel kokuyor. Şu an bahsederken bile burnuma güzel kokular geldi.
Yemek kokusu bu.
Hani koku anlamında sizi mest ediyor. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
<laughs> Ama bazı sokakları da çok pis kokuyor bura.
Ha, pis kokan sokakları da var bu arada. Evet, çok kötü pis kokan sokakları var ama genel olarak böyle bir yerin kötü kokmasını bekliyorken, çok kötü kokmasını bekliyorken genel olarak ülke güzel kokuyor. Ben ilk dediğim gibi havalimanına geri dönüyorum. Havalimanına girdiğimde kokusundan tutun da bir farklılık olduğunu daha başta sezinledim. Casablanca'ya gitmiştik. Orada da gördüm ki İşte burası Türkiye'den farklı. Burası evden çok farklı. Çok uzaktasın ve ne oluyor lan dedim. Yani insanlar yanıma geliyor. İnsanlar çok farklı. Güvenmeli miyim, güvenmemeli miyim? Binalar eski gibi. Fark hissediyorsunuz. Kesinlikle hissediyorsunuz. Belki Afrika'da bu işler böyle yürüyor. Ama bizim ülkemizden farklı. Yapıları farklı, kültürleri farklı, yemekleri biraz farklı.
Müslüman olmalarına rağmen.
Müslüman olmalarına rağmen çok farklılık var.
Evet.
Farklılığa hemen böyle adapte olamıyorsunuz. Ben şu an anlatıyorum anlatıyorum farklılıkları ama bizzat gelip de yaşanması gereken tecrübe olarak görüyorum ben bunu. Zaten ben de bu tecrübeyi kazanmak istiyordum. Onu da sanırım Fas bana fazlasıyla verdi. Evet, şimdi biz geleneksel olarak everyday tajin.
<laughs> Kaç gündür tajin yiyorsun Burak?
Yani geldiğim günden beri tajin yiyorum sanırım ben ya.
Evet.
Yani ülkede bir tajin var, bir kuskus var. Tabii ki bir sürü çeşit. Mesela tajinin işte tajin köfte, tajin chicken, tajin vejetaryen var da var böyle tajinler. 3 tane oluyor genellikle. Yemekleri lezzetli, güzel. Gerçekten güzel tattığınız zaman. Ama bizim Türkiye'deki kadar böyle çeşit yok ya da varsa da böyle her yerde satılmıyor diyebilirim.
Biz bilmiyoruz.
Zaten bir turist varsa orada tajin vardır. Turistik bir yerse hop tajin.
Bir kez şey yedik. Neydi? Sandviç.
Tacos. Tacosları güzeldi.
Tacos yedik. Taco mu? Tacos.
Tacos.
Tacos yedik. Güzeldi ama burada aradık mesela, hijyenik görmediğimiz için gitmedik. Yani sokak yemeklerine pek cesaret edemedik biz. Birçok insan tadıyor ama.
Ha evet. İşte sümük neydi? Salyangoz. Salyangozdu, şuydu buydu.
<laughs>
Benim ilk seyahatimiz, ilk şeyimiz hani böyle direkt hard değil de step by step. Ülkeye ilk geldiğimiz günden beri sıvı çok tüketmeye gayret gösterdik. Zaten burada elinize atsanız portakal suyu var. Her yer portakal dolu. Güzel meyve suları var. İşte ananası, muzu, şusu busu var. Güzel bir ortam. Bakalım Fas'ta daha henüz bir haftamız daha var.
Kocaman avokadoları var.
Kocaman avokadoları var. Dediğim gibi kahvaltı yok ama biz kendimiz hani avokadomuzu alıyoruz mesela.
Bim'den. <laughs>
Avokado BİM'den alıyoruz. BİM'de aldığımız avokado harika.
22.90 kilogramı.
Yani o kadar lezzetli ki Türkiye'deki gibi değil ya.
Aynen.
O, hem boyut olarak değil hem de lezzet olarak değil. Çok güzel. Fas'ı deneyimlemek için bizzat gelin diyorum. İrili ufaklı anlatamadığımız muhakkak şeyler var. Daha şimdi ben çölüne girersem, o bedevelilerine girersem, o gittiğimiz yollarda ara sokaklara anlatırsam, riyadlarından çıkamam işin içerisinden.
Çok güzel <laughs> oralar.
Videoda izliyorsunuz zaten. Yani değinemediğim yerleri de videoda göstermeye çalıştık. Ülkenin genel olarak videosunu çekemediğimiz, sizlere gösteremediğimiz çok fazla sayıda görüntü var. Öyle. Şimdi gidip tajinimizi yiyelim inşallah. Burada inşallah çok güzel diyorlar, Bismillah diyorlar.
İnşallah.
Türkleri biliyorlar, tanıyorlar genellikle.
Polat Alemdar.
Aynen.
<laughs> Hasan Şaş.
Hasan Şaş. İstanbul, Ankara. <laughs> Böyle diyorlar.
Biliyorlar yani Türkleri. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Zamanınızı aldıysam, canınızı sıktıysam hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.